Canlarım kuzularım, on beş günde on beş dakika ayırarak T Y T tekrar derslerine devam ediyoruz. Konumuz üslü ifadeler. Kuzularım, üslü ifadelerdeki ilk sorumuza bakarsak ne diyor? Verilen ifadede üç üzeri eksi a'lar çarpım durumunda. Kaç tane üç üzeri eksi a var? A tane. Neydi kural? Çarpılan sayı neyse yazıyorum. Kaç tane varsa onu da getirip üstüne yazıyorum. bir bölü seksen bir, bir bölü seksen bir, seksen bir üç üzeri kaçtır? dörttür. Bu da üç üzeri eksi dört olarak yazılır mı? Evet. Onun da parantez kuvveti var mı? Var. Üstün üstü olursa üstler ne olur? Çarpılır. Eksi otuz altı. E burada üstün üstü olduğu için çarpıldı. Eksi a kare. E, tabanlar eşit. Üstler eşit. Eksiler de birbirini götürdü. A kare otuz altı ise a altıdır canlarım, ciğerlerim. Evet kuzularım, ikinci soruya geçmeden önce abone olmayı unutmayın diyoruz ve ikinci sorumuza da devam ediyoruz. Şimdi sekiz üzeri m artı on iki üzeri m. Üstler eşit ama tabanlar farklı. Toplama işlemi yapılabilir mi? Toplama çıkarma işlemini yapılabilmesi için üslü ifadelerin aynı olması lazım. O halde ne yapacağız şimdi? Ortak çarpan parantezini alıyoruz. Nasıl alıyoruz? sekiz nedir kuzularım? sekiz. dört çarpı iki. on iki nedir? dört çarpı üç. O zaman şurada bak. Bunların üzerine ikisine de m yazınca dört üzeri m'ler ortak. Aç parantez. dört üzeri m gitti iki üzeri m. dört üzeri m gitti üç üzeri m. Bölü. altı da altı nedir? üç üzeri m çarpı iki üzeri m. dokuz da üç üzeri m çarpı üç üzeri m. Bak şurada Allah'ın hikmeti, üç üzeri m'ler eşit mi? Evet. Geriye üç üzeri m ile üç üzeri m kaldı mı? Evet. Parantez içleri aynı oldu mu? Evet. Onlar birbirini götürdü. Kalanlar da üstler eşit, tabanları birbirine böldüm. dört bölü üçü m'nin kuvveti. Gelelim şu sağ tarafa. yirmi yedi. yirmi yedi nedir? üçün üçüncü kuvveti. altmış dört dördün üçüncü kuvveti. O zaman üç bölü dördün üçüncü kuvveti. Tamam da hocam bir tarafı üç bölü dört, bir tarafı dört bölü üç. Problem var mı? Yok. E ben bunu dört bölü üç ters çevirince üçün önüne eksi getiririm. O halde dört bölü üçler gidince m değeri de eksi üçe eşit olur benim kuzum. Gelelim üçüncü soruya. Bir fabrikada sekiz tane ünite var. sekiz tane ünite, tamam. Her ünitede yirmi beş makine yaz. O zaman toplam makine sayısı sekiz çarpı yirmi beş makine. Her makinede iki yüz elli altı ürün üretiyoruz. Çarpı iki yüz elli altı, bu ne? Ürün sayısı. Her ürünü kaça satıyoruz? altı yüz yirmi beş kuruş. O zaman gelir altı yüz yirmi beş kuruş. Ama T L olarak istiyor bize. T L olarak istiyor. O zaman ne yapıyorum? Bunu yüze bölüyorum. Ama bu bir gündeki gelir. Biz kaç gün yapacağız bu işi? elli gün yapacağız. elli ile çarpıyorum. sekiz çarpı yirmi beşten sekiz. Şöyle yazalım. ikinin küpü sekiz. beşin karesi. iki yüz elli altı iki yüz elli sekiz. altı yüz yirmi beş beş yüz elli dört. Şurası bir bölü yüz. <clears throat> Onun karesi. elli de ne? beş çarpı on kuzularım.
onun karesiyle şuradaki onun bir tanesini götürdüm. Burada bir on kaldı. Şu beş ile şu ikiyi onu sadeleştirdim iki. Şu iki üzeri üç ile bu ikiyi sadeleştirdim. ikinin karesi. Şimdi bakıyoruz. ikinin karesi iki üzeri sekiz, iki üzeri kaç eder? on. beşin karesi beş üzeri dört ne yapar? beş üzeri altı. Seçeneklerde böyle bir cevap var mı? Yok. O zaman şu iki üzeri onu şöyle ayırıyorum. iki üzeri dört çarpı iki üzeri altı, beş üzeri altı. Şunlar da üstler eşit, tabanları çarp. iki üzeri dört çarpı on üzeri altı. iki üzeri dört de on altı çarpı on üzeri altı olduğu doğru seçenek D seçeneği oldu kuzular. Devam edelim. Dördüncü soru. Dördüncü sorumuzda yine üslü ifadelerde toplama var. Üslü ifadeler aynı mı? Değil. Ama bunları toplarken ortak çarpan parantezini şöyle kolayca alabiliyorum. Bak burada üç üzeri x var. Burada da üç üzeri x var. O zaman üç üzeri x parantezini alıyorum. Aç parantez. Burada ne kalır? üç üzeri iki. Burada ne kalır? üç üzeri eksi bir. Çok güzel. üç üzeri iki ne? dokuz. üç üzeri eksi bir ne? bir bölü üç. üç kere dokuz yirmi yedi. Bir daha yirmi sekiz bölü üç çarpı üç üzeri x eşittir yirmi sekiz. Aha. yirmi sekizler gitti. üç üzeri x eşittir üç ise buradan x'in bir olduğu bulunur. X yerine de getirip bir yazarsan beş üzeri iki. Burası beş üzeri sıfır. yirmi beş artı birden cevabımız yirmi altı gelir kuzular. Devam edelim bakalım sorularımıza. Beşinci soruya bakıyoruz. Üslü if denklem. Tabanlar eşit mi? Yok. Üstler eşit mi? Yok. O hale nasıl çözeceğiz kuzularım? Böyle mutlaka eşit bir şey bulmamız lazım. otuz. Nedir otuz? beş çarpı altı. Üstte ne var? X, X. beş üzeri x artı bir ne? beş üzeri x çarpı beş üzeri bir. Aha, bu beş üzeri x'ler gitti. Geriye altı üzeri x eşittir beşmiş. Aha, bundan sonra soru kolay. altı üzeri x artı bir demek altı üzeri x çarpı altı üzeri bir mi? A, bunun kaç olduğunu bulduk kuzularım, beş. beş çarpı altıdan cevabımızın da otuz olduğu belli canlarım. Ne diyor kuzularım? Bilimsel gösterim olabilmesi için bir üslü ifadede ne olması gerekiyormuş? Şuradaki m'nin bir ile on arasında ve de üslü ifadenin on üzeri n şeklinde olması gerekiyor. İyi de burada ne on var ne m var. O halde on nereden gelir? iki ile beş çarpanından. O halde düzenleyelim. sekiz ne? ikinin küpü. yirmi beş ne? beşin karesi. Bir de burada on dokuz var. O dursun. O asal sayı, hiçbir şey olmaz. on dokuzu yazdık. Üstün üstü üstler çarpı yirmi dört. iki kere on bir yirmi iki. Şimdi burası yirmi iki, burası yirmi dört. Küçük olan yirmi iki olduğuna göre yirmi dört tanenin yirmi iki tanesini ayırdım. Geri kalan iki tanesi de burada dursun. Burası iki kere beş on üzeri yirmi iki. Bak onu hallettik. Bura ne? dört çarpı on dokuz. dört çarpı on dört kere dokuz otuz altı. Elde var üç. yetmiş altı mı? Evet. O halde kuzularım M yetmiş altıdır.
N de yirmi ikidir dersek olur mu? Olmaz. Niye? Diyor ki bak M bir ile on arasında olacak. O zaman şu yetmiş altı bir ile on arasında bir sayı olması lazım. Nasıl yapacağım? O zaman bunu küçülteceğim. Bunu küçültünce yani yedi nokta altı yapınca burayı küçültüyorsam üslü ifadenin üssü yani onun üssü ne olacak? Artacak demektir. Yani burası on üzeri kaç olur? yirmi üç. O halde N değeri yirmi üçtür. M değeri de nedir kuzularım? yedi nokta altıdır. Şimdi bundan bunu çıkarsam ondan altı çıktı dört. on ikiden beş çıktı. on ikiden yedi çıktı beş. on beş nokta dört oldu canlarım. Anladık mı? Anladık inşallah. Aşağıda taban ayrıt uzunlukları sekiz birim ve dört birim olan üstü açık dikdörtgenler prizması şeklindeki bir kutunun içine tek sıra halinde aralarında boş, hiç boşluk kalmayacak özdeş toplarsa tamam. Kutuya en fazla iki yüz seksen sekiz tane top konulabildiğine göre toplardan birinin yarıçapı kaçtır? Şimdi kuzularım, burası sekiz birim, toplar aynı olduğuna göre bu sıraya, şu sıraya x tane top geliyorsa bu sıraya kaç tane top gelir? iki x tane top gelir. Doğru mu? Evet. Toplam top sayısı ne? iki x çarpı x olur. Bu kaça eşitmiş? iki yüz seksen sekiz. Bunlar sadeleşir. X kare eşittir. Ne oldu kuzularım? yüz kırk dört. X kare hangi sayının karesi yüz kırk dörttür? on ikinin. Yani x eşittir on iki. Yani x dediğimizde sayı adı. Yani şurası x birim. Burası x birimse bizden ne istiyor? Toplardan birinin yarıçapı. Bu x olan nedir? Çaptır. O zaman yarıçapı, yarıçapı kaç birimdir diyor. Bunun yarıçapı ne olur kuzularım? X on iki idi değil mi? Bu on iki olan on iki tane top var burada. Dikkat edin ha, pardon. Evet kuzularım, burada ne diyor? X on iki, yani şöylesine on iki tane ne sığıyor? Top sığıyor. on iki tane top veya bilye fark etmez. Bu on iki tane topun genişliği neye eşit? dört birime. O zaman on iki tane dört birimse bir tanesi nedir? dört bölü on ikidir. dört bölü on iki olan nedir? Çaptır. Dikkat edin, çaptır. Bunun yarıya bölersem, o zaman şunu şunu sadeleştireyim. bir bölü altıda bir tanesinin nesidir? Yarı çapıdır. Tamam mı kuzularım? Tamamdır. Devam ediyoruz mu? Ediyoruz. Hadi devam edelim. Bazı gezegenlerin dünyaya olan uzaklıkları verilmiş. Doğru. Küçükten büyüğe sıralayacağız. Şimdi bu sıralamayı yapabilmek için üslü ifadeleri aynı yapalım. Bak şimdi. Burada on üzeri on var ya, hepsini ona tamamlayalım.
Bunu on yapabilmek için yani dört artırmam lazım. O zaman bunu dört küçülteceğim. bir, iki, üç. Şurası ne olur? iki nokta kırk altı çarpı on üzeri on. Burada zaten üç çarpı on üzeri on. Bu sekizi de artıralım. on üzeri on yapalım. Bunu ne yapacağım? iki küçülteceğim o zaman. bir, iki, sıfır nokta yedi yüz elli altı. İşte on üzeri onlar aynı olduğuna göre en uzak olan neymiş kuzularım? L'ymiş. En uzak olan L. Sonra K, sonra M. Yani L, K, M nedir? En yakından en uzağa, yani ters olacak o zaman M, K, L olacakmış kuzularım. Sekizinci soruya bakıyoruz şimdi. üç üzeri P iki eşit. Tabanlar eşit mi? Yok. Üstler eşit mi? Yok. Burada da değil. Şimdi önce bak şunu düzenleyelim bir. iki üzeri M eksi iki demek iki üzeri M bölü iki üzeri iki demek mi? Buradan iki üzeri M eşittir dört kere beş yirmi demek mi? Evet. Yani üç üzeri P eşittir iki. iki üzeri M eşittir yirmi. Bak şimdi şu iki, bu da iki değil mi? Evet. E bu iki yerine üç üzeri P yazmamda bir sakınca var mı? Yok. Eşittir yirmi oldu mu? Oldu. Üstün üst üst çarpılırsa üç üzeri P M eşittir yirmi. Bizden ne lazım? Bize ne istiyor? dokuz üzeri P M. dokuz ne? üçün karesi. P M. Şu P M ile kareyi yer değiştirebilirim. Yani şunu şöyle yazabilirim. üç üzeri P M'nin karesi. Yani bu ne olur? yirminin karesi. Yani ne olur? dört yüz olur. Gördünüz mü kuzularım ne kadar kolay. Yeter ki işlem hatası yapmayalım. Dokuzuncu soruda kuzularım ne diyor? A'dan B'yi çıkartın. Şimdi kuzularım, şimdi A'yı toplamaya kalksanız bunun için bir formülümüz var ama bizim burada bunu toplamaya kalkarsak bu formülü kullanmadan, o formülde kullanmadığımıza göre bunun işin içerisinden çıkamayız. Ama benden A ile B'nin toplamını ayrı ayrı istemiyor. A'dan B'yi çıkartın diyor. İyi tamam, madem öyle çıkartın diyor, ben çıkartıyorum. Çıkartmak demek bunu eksiyle çarpmak demek mi kuzularım? Evet, şuraya eksi, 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 eksi yap. İşte bundan bunu çıkartıyorum. Dikkat edin. birden bir gitti. ikiden iki gitti. ikinin karesi gitti. Şimdi burada iki üzeri on, burada iki üzeri dokuz olduğuna göre şu önlerde bir de iki üzeri sekiz ile iki üzeri dokuz var mı? Var. Bunlar da gitti. Ama iki üzeri on ile iki üzeri on bir burada kaldı. Yani A eksi B iki üzeri on ile iki üzeri on birin toplamına eşitmiş. O zaman iki üzeri on biri de iki çarpı iki üzeri on yazıyorum. O zaman burada bir tane iki üzeri on, burada iki tane iki üzeri on var. Toplarsam üç tane iki üzeri on eder diyorum kuzularım. Devam ediyoruz. Kuzular onuncu soruya bakıyoruz. X ve Y tam sayılar için buraya dikkat edin. Verilen denklemde X artı Y toplamı kaçtır diye soruyor. Ne biliyorsak o işlemi yapacağız. Bilmediğimiz bir şey yok. sekiz, ikinin küpü yaz. iki üzeri üç x.
iki üzeri üç x eksi ikiyi de şöyle yazıyorum. iki üzeri üç x çarpı iki üzeri eksi iki. Tamam. Burada yapılabilecek hiçbir şey var mı? Yok. Yaz. Şu iki üzeri üç x'leri dışarı al. iki üzeri üç x'leri dışarı al. Burada bir, iki üzeri eksi iki kaldı. Burada da iki üzeri dört çarpı üç üzeri y kaldı. Şimdi iki yüz bir bölü iki üzeri eksi iki, bir bölü dört. dört kere bir dört, üç bölü dört oldu. Burası iki üzeri üç x oldu. Burası iki üzeri dört, üç üzeri y oldu. Şimdi bakın kuzularım. Bu dört, ikinin karesi mi? İster bu tarafa atalım, buraya atalım diyelim. Ne olur? ikinin karesi iki üzeri dört ile çarp iki üzeri altı. Şu üçü de buraya atalım. Bölü olarak geleceği için üç üzeri y eksi bir. Buradan da iki üzeri ne oldu? üç x. Şimdi bak. X ve y tam sayı dediği için. Burada ikinin bir kuvveti varsa, burada da ikinin bir kuvveti varsa tam sayı olabilmesi için ikinin üstlerinin birbirine eşit olması lazım. Başka yol olamaz. üç x altı ise x eşittir ikidir. Tamam mı? Tamam. Burada da şimdi üçün bir kuvveti var. E burada üçlü bir sayı yok. O zaman bu üçün kuvveti ne olması lazım? sıfır olması lazım ki üç üzeri sıfır. Oradan üç yok olsun. Y eksi bir sıfırsa y de bir olmalı. Topla ikisini, cevap üç olmalı kuzuları. Şimdi gelelim nüfus, kasabamızın nüfusundaki artış. iki bin on sekizde kasabamızın nüfusu sekiz bin. Tamam, bunda problem yok. Sonra iki bin on dokuzdan iki bin yirmi dörde kadar altı yıl nüfus sayımı yapıyoruz. İlk üç yıl altıda bir oranında artıyor. Bak burası önemli. Dikkat edin. altıda bir oranında artıyor. Artış ne kadar? Bunun altıda birini bulacağım. Ekleyeceğim. Onun yerine bak. bir varken altıda bir artarsa ne olur? altı kere bir artı yedi bölü altı katına çıkar. Mesele bu işte. Yani sekiz bin bir sene sonra yedi bölü altı katına, bir sene sonra bunun yedi bölü altı katına, dikkat edin. Bir sene sonra da bunun yedi bölü altı katına çıkar. Tamam mı? Tamam. Sonraki üç senede ise beşte bir oranında artıyor. Yani bire bir bölü beş ekle altı bölü beş katına çıkıyor. Yani bunun altı bölü beş, altı bölü beş, altı bölü beş. Önemli olan şu hikayeyi anlamak kuzularım. bir bölü beş oranında artması demek, yedi bölü altı katına çıkması, yedi altı bölü beş katına çıkması demek. Buna dikkat ediyorum. Şu altılar zaten birbirini götürmüş. sekiz ikinin küpü. E, burası bin. bin de onun küpü. O zaman ikinin küpü onun küpünde şöyle ikinin küpü, onun küpü ikinin küpü çarpı beşin küpü. Şu beşin küpü alttaki beşleri götürdü. Şimdi ne kaldı kuzularım? Geri kalan sağlara bakalım. ikinin küpü ikinin küpünden iki üzeri ne olur? iki üzeri altı gelir. Burada ne kaldı? yedinin küpü kaldı. O halde bu ifade hatta şöyle yapalım. iki üzeri altı demek ikinin karesinin küpü değil mi? Küp işi olsun diye. Burası da dördün küpü yedinin küpü. Üstler eşit yirmi sekizin küpü oldu canlarım.